Arkadaşlar, yani kankiler, bugün Minecraft çekiyoruz. Yani help options'ı öğrenmeniz yeter. Çünkü burada neredeyse her şey var. Karakter seçiyorsunuz galiba anladığım kadarıyla. Çünkü grafikler kare. Altta kaldım. Hangisini seçeceğim? Ben Ajan Steve olacağım. Onu da sakın kopya çektim sanmayın. Burada Steve yazıyor. Bu da aynı Steve yazıyor. Bak kıyafet. Selected. To Chaos Steve. Ah, neyse neyse. Hadi biz konumuza dönelim. Oyna. Şöyle diyoruz. Play tutorial diyoruz ve direkt giriyor. Biraz bekliyoruz işte. Biraz ses geliyor olabilir. Özür dilerim. Bu çok sıkıcı. Beklemek istemiyorum. Mojang firması neden bunu bana yaptın? Senin yok edeceğim. Bam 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 bam. Küçük Kedi Şerafettin izleyen var mı acaba? Ben izleyemedim. Bir dakika doldu, daha yeni girdik ya. İlk önce bir ev yapmaya koyulalım hemen, yoksa ben internetten biraz araştırdım. Gece zombiler çıkıyormuş. Zombiler de bizi öldürebiliyormuş. O yüzden direkt ev yapmaya koyulacağım. Tahtalara saldıracağım. Direkt tahtalara saldıracağım yani. Çünkü şöyle ben <laughs> internetten bu bir vurma tuşu biraz araştırdım mı? Evet ama hiç oynamadım. Grafikleri daire diyordu. Tuşları daireymiş. Yanlış okumuş. Neyse hadi oyunumuza dönelim. Hop tamam, ağaçları koyulalım hemen. Çünkü ev yapmamız lazım kendimize arkadaşlar. Ev yapmazsak yok oluyoruz. Tahtadan tavsiye ederim. Demirden olursa creeperlar patlatamaz. Evet ama tahtadan başlarsanız iyi olur. Çünkü demir yapmak, demir bloğu yapmak ölüm. Ölüm. üç stek demir anca kırk iki tane demir bloğu yapıyor ya. üç tane altmış dört demir kırk iki tane demir bloğu yapıyor. Durun arkadaşlar, kestik mi?